Bizim son bir yıldır büyük bir maalesef negatif duyguyla artık sinema sanatı bir entertainment'a dönüyor. Artık bir eğlenceye dönüyor diye bir kaygımız var. Ve bizim gibi indie filmmaker dediğimiz bağımsız film yönetmeninden artık böyle bir şair edasıyla film yapma şansları da maalesef yok ve olmuyor. Olmayacak da öyle gözüküyor. Bunları da bilin diye söylüyorum tabii. Zor bir film izleyeceksiniz. Benim üçüncü filmim bildiğiniz gibi. Üçünde de kadın temaları ağırlıktaydı. Ve kadınların dünyasını her zaman daha iyi algılamaya çalıştım. İlk iki filmde senaryolar benimdi ama bu filmde bir kadın yazarın senaryosu. Evet, arkadaşlar doldular. Ben de bir kısa bir masal anlattım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İzlememiz sonrasında oyuncu arkadaşlarım burada. Ben de buradayım. Bir söyleşi yapacağız. Sorularınızı yanıtlayacağız.
Seni kazıklayan bir arkadaşın yok mu?
Yanlış.
Ya da sana laf atan sarkan bir pezevenk.
Kime ne anlatıyorum?
Dur ya, ben senin işini kolaylaştırayım, vakit kazan. Şu gardiyan, sinsi, gölge gibi. Şu an bizi dinliyor bile olabilir. Sinirimi bozuyor.
Zerda, sabrımı iyice tüketiyorsun sen.
Taciz, tecavüz, taciz, tecavüz. Günlerdir aynı şeyi söylüyorsun. Taciz, tecavüz sadece fiziksel olarak olan bir şey mi? Sen evli ve çocuklu bir adamla birlikteyken onun eşi ve çocuğunun hayatını taciz etmiyor muydun? Hı? Hiç düşünmedin mi bunları?
Bir tecavüze uğra da göreyim ben seni.
Senin gibiler geçici hevestir. Bilmiyor muydun?
İzleyicide kadının kadına kötülüğünü sorgulatan bir şey hissettim. Onu amaçladınız mı bilmiyorum.
Amaçlamadım diyeyim, siz devam edin.
Zaman zaman şöyle bu filmde özellikle bunu sorgulattığınız için teşekkür ederim öncelikle. Yani kadının kadına yaptığı kötülük ya da sorgulama ya da yani bunu bana sorgulattınız diyeyim. <laughs> Bunu bana sorgulattınız.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Hayran oldum eserinize, muhteşem bir çalışma. Bu pek çok katmanı olan bir çalışma. Tek düzeyde izleyemeyiz bunu, tek düzeyde değerlendiremeyiz. Yönetmenliğiniz için, yazarlığınız için, oyunculuğunuz için öncelikle çok teşekkür ediyorum ve ben bu filmi bir kez daha izleyeceğim. Gene yetmeyecek, tekrar izleyeceğim. Dünyaya duyurulması gereken bir çalışma yapmışsınız. Bayıldım, ağladım. Hala ağlıyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür, sağ olasın. Sevgili Bahar.
Ben burada bütün yüreklere, insanın özünün özünün özüne dokunan bir çalışma gördüm. İnanılmaz bir eser. Ben de hanımefendinin dediği gibi ağladım ve hala da ağlıyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Özünüzü gösterdiğiniz için emeğinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Katmanlı, sorgulayıcı, çok iyi bir hikaye ve çok muhteşem iki oyuncunun fevkalade geliştirdiği, biraz Psikolojik tarafları da olan ama aslında görselliği iç dünyada çok çok katmanlı yansıyan, sevgiden başka hiçbir dili olmayan insanların kırılmalardan dolayı ve anlaşılmaz sebeplerden dolayı birbirlerini nasıl paraladıklarını, nasıl yalancı bir sanal zamanda vakit kaybettiklerini bu filmde görüyoruz. Ellerinize, yüreğinize sağlık. Muhteşem bir eser. Teşekkür ediyorum.
Bunu da gördük burada tekrar. Bana pek çok şey düşündürttü. Herhalde biraz daha düşünürüm bundan sonra. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Sorgulama güzeldi. Gerçekten bazı kalkıp gidesim bile oldu şeyden yani hani ve gerçeklerle yüz yüze kaldık. Sorgulamaya bildiğimiz şeyleri tekrar tekrar bir bütünlük içinde sorgulamaya başladık. Sinemanın da herhalde keyfi burada. Yani bir filmi izledikten sonra buradan çıktığımızda bize bir katkısı varsa, düşündürüyorsa, birkaç gün ve daha fazlasında etkisinde kaldıksa harika bir iş çıkmıştır demektir. Teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışmaydı.
Efendim çok teşekkür ederim. Bu sorun üzerine kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Genelde sinema bizler için, yani bizim gibi düşünen yönetmen arkadaşlarımız için hala bir sanat, bir eğlence değil. İlk giriş sözünde de söylemiştim. Bir eğlence unsuru değil. Şiirin nasıl ki ticari şiir diye bir kavram yoksa, ticari sinema diye de bir kavram olamaz. Çünkü çok para harcanıyor başka. Ama sinema bir sanattır. Sanatınsa en önemli işlevlerinden biri de algıyı alışkanlıktan kurtarma çabasıdır. Benim filmimi izleyen 100 kişiden her biri farklı bir sonuçta çıkabiliyorsa benim için gerçek başarı odur. Herkes aynı şeyi anlamıyorsa, herkes kendi hayatından başka bir şey buluyorsa, sorgulayabilecek bir yer buluyorsa diye böyle bir hayat tarzıyla yola devam ediyoruz. Fark edenler de tabii bizi mutlu ediyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, yeni sorusu olan bir arkadaş vardı galiba.
İzledim. Ben de kendimce bir takım çıkarımlarda bulundum. Çok merak ediyorum. Bu çekimde sizi neler etkiledi? Hem cinsel taciz var hem de şiddet var.
Fatma Özcan'ın esas hikaye onun. Ben onun birebir anlattığı bu kadın meselesine biraz ruhsal, spiritüel değerler kattım. Zaten her zaman söylediğim gibi yani dişi enerji ayağa kalkmadan, Kadınlar ayağa kalkmadan dünyada kurtuluş kesinlikle yok. Buna bütün varlığımla inanan biriyim. Tabii ki ruhun cinsiyeti olmadığına da inanan biriyim ama bu dönemde, dünyanın bu çağında bu devrimi yapacak bu dişi bedenlere giren ruhlar. Onun için kadınlar ayağa kalkmadan, onun için bir kurtuluş yok ve kadın sorunlarına ne kadar çok damardan değinebilirsek o kadar daha bu kurtuluşa, devrime daha yakın olacağız diye düşünüyorum. Tek gerekçem bu.
Ve gerçekten muhteşem oynamışsınız. Yani hani sizleri unuttuk. Zerda ve diğer karakterin ne düşünecekler acaba, ne yapacaklar? Biz de onlarla beraber gidip geldik. Sizin için nasıl bir deneyim oldu? Hani böyle ara ara siz de bizler gibi aynı şeyi hissettiniz mi? Hani ben burada ne tepki verirdim? Aslında hani bu kadar metanetli olur muydum bu sorun karşısında? Neler hissettiniz?
Yani oynadığım diğer filmlerle kıyasladığımda biraz daha fazla konsantrasyon isteyen, daha böyle fiziksel olarak ve zihinsel olarak daha çok yorulduğum bir işti diyebilirim. Ama senaryo, yani diyaloglar aslında kendiliğinden çok akıyordu. Yine de biraz zorlandım söyleyebilirim yani.
Çok hızlı bir şekilde sinemanın kendi estetiği ve hızı içerisinde iki tiyatro oyuncusu olmasaydık kolay olmazdı bence. Kolay değil yani gerçekten de.
İlla oyuncu olarak bir takım şeyleri kendimiz bizzat yaşamak zorunda değiliz tabii ki de. Yani çünkü onlarca şey oynadım. Pek çoğunu kendim yaşamadım tabii ki. O yüzden de böyle bir hikayeyi de böyle bir karakteri canlandırırken bunu yaşamış ol. Mesela Zümrüt'ün, Esra'nın diğer kadının boğazına yapıştığı bir sahne vardı. Ben bunu birebir yaşadım mesela. Ama yani geri tetiklenmedim çalışırken. Bunları düşünmedim çünkü hikayenin kendisi zaten dediğim gibi yaşamın kendisi de o kadar büyük ki. O yüzden de hayatta her zaman bunları deneyimlemek daha zor.
Ben burada bir ara şeyden çok etkilendim. Yani bu kadının kendi çocuğu için gerçekten de birisini öldürmeye karar verdiği an. Benim mesela en etkilendiğim oynarken benim doruk noktam duygu anlamında orasıydı.
Hani gerçekten bence bu iki oyuncu muhteşem olmuş. Ve nasıl karar <laughs> verdiniz birlikte çalışmaya?
İki oyuncumuz da zaten bildiğim arkadaşlardı, tanıdığım arkadaşlardı. Zümrüt zaten ilk iki filmimde de vardı. Pervin keza herkesin bildiği çok başarılı, iyi bir oyuncu. Onlar da kabul ettiler. Yani kolay değil yani çünkü her teksti her oyuncu kabul etmez. Zaten daha önceki iki sinema filmimde Kadın meseleleriyle ilgili olduğu için hatta kadınlar ayağa kalkmadan cümlesiyle başlayan bir serüvenim var. Ben tabii ruhsal kültüre önem veren bir insanım. Bunun iyi bir anlatım yolu olabileceğini, aynı zamanda yani kadın erkek düşmanlığının da olmadığını, yani ruhun bir cinsiyeti olmadığını da anlatmak için iyi bir yöntem olduğunu düşündüm. Hem kadın meselesini anlatırken hem de spiritüel ve ruhsal bir kendimce bir konuya anlatma şansım olduğu için seçtim.
Filmde kadın, suç, annelik, aşk temaları üzerinden, bu kavramlar üzerinden temaları işlenmiş. Yine kadınlar kendilerini sorguluyorlar. Cinsiyetçi bir yaklaşım hala gündemimizde. Kadınlar her türlü, her zaman cinsiyetçi yaklaşımlarla öteleniyorlar. Dolayısıyla kim ne kadar bu filmden ne alabiliyorsa, ruhun cinsiyeti yoktur. Bu çok güzel bir cümle bence.
Bir kısıtlı mekanda bütün bunların hepsini iki aslında birbirine düşman olması gereken kadının nasıl birbirine muhtaç olduğu, çünkü ortada bir çocuk olayının ve hastalık olayıyla beraber zorunluluktan insani ilişkiyle insanların özüne ve gerçekten gerekli olan şeyin de sevgi olduğu sonucuna getiren çok güzel bir yol aldık, bir öyküydü. O öyküde çok etkilendiğim anlar oldu. Ağladım, <laughs> halimize ağladım ve en önemlisi de bir olaya dışarıdan bakmakla, içinde yaşamakla ne kadar farklı açılardan farklı yerleri yakaladığımıza benziyor.
Parmaklıklar ardında iki kadın, birçok kadın kuruluşundan değerli sanatçıların olduğu, çeşitli sanatçılar ve farklı gruplardan insanlar izlediler. Ve seyircinin tepkisi çok hoşuma gitti. Büyük bir ilgiyle izlediler. İnşallah filmimizi seversiniz. Kadın üzerine, kadınların birbirlerine yaptıkları ve kadın erkek hikayelerin içerisinde kadınların birbirini kutsaması üzerine diyelim. Görüşmek üzere.
Erkek şiddetinin erkek oyuncu olmadan bu kadar yalın iki kadın oyuncuyla anlatıldığı başka bir kadın filmi izlemedim. Gerçekten olağanüstüydü. Ve yönetmen bize sorunuz var mı dediğinde soru soramadık. Çünkü çok iyi anlatılmış bir filmdi. Herkes duygularını aktardı. Çok teşekkür ediyoruz ve kutluyoruz. Gerçekten çok iyi bir kadın filmi geliyor.
Bugün Beyoğlu Sineması'nda salonun %80'i 90'ı kadın olan bir seyirci topluluğuyla filmimizi izledik. Parmaklıklar ardında iki kadın, kadın kadının kurdu değil yurdudur demek için çok doğru bir film olduğunu düşünüyorum. Birbirimize teşekkür etmeyi, özür dilemeyi, empati kurmayı, ruhlarımızı anlamayı diliyorum. Umarım filmimizi herkes izler ve o sevgide buluşuruz. Çok teşekkürler.
Bir kadın erkeksiz yaşayamaz mı?
Yaşar, daha iyi yaşar hatta da.